Merhabalar, bugün sizlere 15 Haziran tarihinde kesinleşecek olan ama 2021'e damgasını vurmuş Satürn-Uranüs karesinin ikinci dalgasından bahsedeceğim. Aslında yıllık yorumlarda bahsettiğimiz üzere 2021'in temel motivasyonu bu iki gezegen arasındaki bu kare açıdan kaynaklı olaylara gebeydi. Ve Satürn ve Uranüs'ün aslında doğası gereği birbirinden çok farklı alanlarda faaliyet gösterdiğini ve bu kare açı, bu gerilim esnasında da bizleri bazı kırılmalara, iki farklı done arasında tercih yapmaya veya dengeyi sağlamaya yönelttiğini söyleyebiliriz. 2021 senesi başladığında evet kova enerjisini hissetmeye başladık ve aynı zamanda Uranüs'ün etkisiyle beraber çok hızlı gelişmelerin, çok hızlı başlangıçların ve sonlanmaların yaşanmaya başladığı bir sene oldu. 2020 daha çok karmalarla ilintiliyken 2021 artık bu karmik dengelerdeki taşların yerine oturmasıyla ilgiliydi ve bu süreç bir müddet daha devam ediyor olacak. Bu dengeler yerine otururken, bu taşlar yerine otururken, herkes tarafını seçerken başroldeki iki gezegen Satürn ve Uranüs gezegenleriydi. Tabii ki aynı zamanda ikizler ve yay hattında meydana gelen tutulmalar da bu süreçte özellikle iletişimin, haberleşmenin, teknolojinin, bilginin çok önemli olduğunu, bazen yanlış bilgilerin, bazen doğru bilgilerin, bazen sırların açığa çıkma potansiyelinin olduğunda gözler önüne serdi. 2021 senesi zaten bu şekilde ilerlemeye devam ediyor ve esasında bizler Mayıs ayından itibaren çok daha hızlı ilerleyen bir sürece girmiş bulunmaktayız. Tutulmalar döngüsünde başlatarak ve Haziran ayında da ikinci kez Satürn-Uranüs karesinin kesinleşmesiyle beraber bu enerjiyi hissediyor olacağız. Evet, bu süreçte Satürn'ün Kova burcuna geçmesi, Uranüs'ün 2018 yılından itibaren Boğa burcunda ilerlemesiyle beraber özellikle ilk etkiyi ekonomik anlamda yaşadık. Bizler zaten 2018 senesinden bu tarafa Uranüs'ün Boğa burcu geçişiyle beraber parayla alakalı dengelerin değişeceğini, para tanımımızın değişeceğini, ekonomik anlamda ani değişimler yaşayacağımızı, sahip olduğumuz şeylerin, sahip olduğumuz mesleğimizin, sahip olduğumuz gelirlerin, bu artık benim dediğimiz şeylerin yokluğuyla sınanabileceğimizi ifade etmiştik ve aynı zamanda para birimlerinin değişmesi, ekonomik anlamdaki dengelerin değişmesi, para piyasalarının bir şekilde gücü elinde bulunduran kişilerin de bu süreçte dengelerin değişmesiyle beraber farklılaşmasını da aslında bizlere gösterdi. Dolayısıyla bu sene itibariyle aslında çok bariz bir şekilde hayatlarımıza girmeye başlayan ancak 2018 senesinden bu tarafa adım attığımız bir dönemi de işaret etti. Yani burada artık paranın, elektronik paranın veya para kazanma yollarının farklılaşmaya başladığı ve ekonomik anlamda ciddi bir şekilde 2020'den bu tarafa dar bir boğaza girdiğimizi Tüm dünya adına söyleyebilmek mümkün ve bu süreçte esasında 2025 senesine kadar da devam edecek. Yani aslında ekonomik anlamda ciddi bir yapılanma sürecinden geçerken pandemiyle de beraber birçok piyasanın gücü ve iktidarı elinde bulunduran kişilerin dengesinin hızlı bir şekilde değiştiğini de gözlemlemiş olduk. Ülkeler bazında da tabii ki bir takım değişimler olsa da otoriteyle alakalı özellikle 2020 senesinde Oğlak Burcu temasının çok bariz bir şekilde gökyüzünde hissedilmesi otoriter bir sistem içerisinde bulunduğumuzu, ancak 2021'in başlamasından itibaren kova enerjisini artık bünyelerimizde hissetmekle beraber baskının, otoritenin, diktatörlüğün bu minvalde değerini yitirmeye başladığı insanların, toplulukların, büyük kitlelerin isteklerinin önemli olmaya başladığı da bir süreçten geçiyoruz. Burada bir şekilde etnik ayrımlar olmadan insanlık için veya büyük kitleler için, halk için, topluluklar için hangi alanda ne kıymetli veya onların ihtiyaçları nelerdir? Aynı zamanda özgürlüklerimizin kısıtlanmasıyla beraber ki zaten satürn uranüs karesi tam anlamıyla bu çizgiyi aslında göstermekte. Satürn kısıtlamak demektir. Uranüs özgürleşmek demektir. Bu pandemiyle beraber yaşadığımız süreçte aslında tam anlamıyla satürn uranüs karesinin etkilerini deneyimledik. Ancak kova enerjisini üzerimizde daha fazla hissetmemizden ötürü 2020'den çok daha farklı şekilde deneyimliyoruz bu kısıtlamaları ve baskı sürecini. Artık bilinçsel anlamda özgürleşmeye başladığımız ve üzerimizdeki güçlerin etkisini yitirmeye başladığı bir dönemden geçmekteyiz. Tabii her ne kadar özgürleşme sürecinde olsak da her değişim, her dönüşüm oldukça sancılıdır. Zira alışılagelmiş bir düzen, bir takım alışkanlıklar söz konusu. Bir devrin bitmesi ve yeni bir devrin açılması öyle hemen bir senede gerçekleşmiyor. Ancak kendi hayatlarımızdan veya kolektif olarak gözlemlediğimiz kadarıyla 2021 senesi gerçekten ciddi dönüşümlerin, risk alabilmenin, ani patlamaların, ani bitişlerin veya ani başlangıçların yaşanacağı bir sene olarak hali hazırda devam ediyor ve bu döngü zaten Aralık 2021'e kadar da devam edecek. Mayıs-Haziran'da şöyle bir sendeledik ve sarsıldık. Tekrardan Kasım-Aralık'ta bu yoğun enerjileri hissetmeye başlayacağız. Şimdi ise Şubat 2021'de, Haziran 2021'de ve son olarak Aralık 2021'de tam olarak kesinleşen satürn uranüs karesinden bahsedelim. Aslında evet, Şubat, Haziran ve Aralık aylarında tam görünüm, tam açı gerçekleştirecek olsalar da 2021 senesinin tamamında satürn uranüs karesinin etkilerini yaşıyoruz bizler.
Ağır hareket eden gezegenler, kolektif gezegenler tabii ki derece farklılıkları bazında baktığımız zaman çok ağır hareket ettikleri için yıl boyunca yayılmış bir enerjiden bahsediyoruz. Ama yine de tam görünümün meydana geldiği süreçlerde enerji daha yoğun şekilde hissedilir. Dolayısıyla Şubat ayında o yoğunluğu hissetmiştik esasında. Şimdi ise Haziran ayında tekrar ikinci kez bu yoğunluğu hissedeceğiz. Ancak Satürn'ün burada retro olmasından mütevellit biraz daha farklı şekilde hissediyor olacağız ve son olarak da zaten yılı kapatırken Aralık 2021'de tekrar Satürn-Uranüs karesi tam görünüm meydana getirecek ve artık <laughs> köprüden önce son çıkışı da bu açıyla beraber yaşıyor olacağız. Zaten bu aksta özellikle senenin sonundan itibaren ay düğümlerinin boğa ve akrep aksına geçmesiyle beraber de sabit burçlardaki bu değişim ve dönüşüm enerjisinin çok bariz bir şekilde hissedileceği 2022'de giriş yapıyor olacağız. Aslında 2021 senesinden itibaren sabit burçlardaki değişimler, dönüşümler oldukça sancılı olmaya başladı. Çünkü 2020 senesinde öncü burçların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeçlerin hayatında bir takım radikal değişimler söz konusu olsa da sabit burçlarda meydana gelen gökyüzü olaylarının her zaman her birimiz için çok daha zorlayıcı enerjileri vardır. Zira Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçları her ne kadar bir konuda hırslı ve azimli şekilde istikrar gösterme noktasında net olsalar da değişime direnç noktasında da aynı oranda inatçıdırlar. Bu nedenle sabit burçlarda meydana gelen gökyüzü etkileşimleri aslında ciddi bir yapının, ciddi bir direncin kırılması anlamını içerir. Satürn-Uranüs karesi de Kova ve Boğa aksında bu sabit burçların dengelerini ciddi şekilde sarsmakla beraber oradaki bir direncin, oradaki bir kemikleşmiş yapının kırılmasına neden oldu. Tabii ki bunları bireysel anlamda, somut anlamda her birimiz yaşamış olmayabiliriz. Birçoğu çok sahip çıktığı aile kavramıyla alakalı kırılmalar yaşamış olabilir. Birçoğu maddi anlamda bu benim işim, ömür boyu ben bu işte devam edeceğim dediği alanlarda büyük kırılmalar ve zorlanmalar yaşamış olabilir. Birçoğumuz bunu daha duygusal, daha bilinçaltı düzeyde deneyimlemiş olabiliriz. Ancak her ne olursa olsun her birimizin haritalarında farklı farklı alanlarda bu inanç ve azimle tutunduğumuz ve kemikleşmiş olarak gördüğümüz yapıların bir şekilde artık sığamadığını, o kaba sığamadığını ve ya değişmesi ya dönüşmesi ya da artık kırılması, parçalanması gerektiği gerçeğiyle yüzleştik. Ve yüzleşmeye de devam ediyoruz. İkinci yüzleşmemize dediğim gibi 15 Haziran'da tam görünüm meydana getirecek ancak Haziran ayı boyunca yoğun bir şekilde enerjilerini hissedeceğimiz Satürn-Uranüs karesi. Burada Satürn retro hareketiyle beraber 13 derece Kova burcuna kadar gerilemişken Uranüs de 13 derece Boğa burcunda bu kare görünümü oluşturacak. Burada Satürn'ün retro hareketinden bahsettik. Aynı zamanda bu esnada Merkür retrosunun devam etmesi, Plüto retrosu, devam etmesi, halihazırda Jüpiter'in retro harekete başlayacak olması gibi döneler de var. Burada aslında Satürn ve Plüton'un retrosuyla beraber çok ciddi bir içe dönüş, bir hesaplaşma sürecine girmiş bulunmaktayız. Yani geçmişteki yaşadıklarımız, karmalarımız, hangi oranda, hangi karşılıkla mükafatlandırıldığımız veya cezalandırıldığımız gibi kavramlar kafamızın içerisinde dönmeye başladı. Bu Satürn uranüs karesiyle de beraber bilhassa Şubat ayından itibaren başlayan döngülerin artık bir hesaplaşmasını yaşayacağız. Yani Şubat ayından itibaren ne yapabildik, neyi yapamadık, hangi konuda adaletli davrandık, hangi konuda biraz daha kısa yolları tercih ettik, hangi meseleleri ve sorunları hasır altı yaptık, hangi meseleler veya sorunlar üzerinde farklı bakış açıları geliştirdik. Burada özellikle Satürn'ün güçlü olduğunu ancak Uranüs yönüne doğru da gitmemiz gerektiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla bir alanda artık bize hizmet etmeyen bir bakış açısı, bir yer, bir şehir, bir kişi, bir durum veya bir olguyla karşı karşıyayız. Ancak buna sıkı sıkıya tutunduğumuz için bunu kırma noktasında Şubat ayından itibaren karşımıza birçok done çıkıyor olsa da direnç gösteriyor olabiliriz. Bu minvalde özellikle Satürn'ün retro olmasından mütevellit karmik temizlik yapabilmek açısından oldukça güzel bir görünüm. Ancak tabii ki her kare açı bizleri ciddi biçimde zorlayacaktır. Direnç gösterdiğimiz ve sıkı sıkıya bağlandığımız şeylerin bir şekilde bizim çabamızla, bizim mücadelemizle veya elimizden kayıp gitmesiyle değişmesi veya dönüşmesi bizler için oldukça zorlayıcıdır. Zira alışkanlıklar insanları ciddi şekilde bağlarlar. Bu noktada bu kare görünümle beraber özellikle Mayıs ayından itibaren başlayan tutulmalar döngüsü ve 10 Haziran'da meydana gelen güneş tutulmasıyla da beraber enerjilerin zaten bizi ciddi şekilde değişime, sorgulamaya, dönüşüme zorladığı, aynı zamanda değişken burçlardaki değişimlerle de beraber yeni şartlara adapte olabilmek, yeni şartlara adapte olabilen, bir şekilde eskiden vazgeçebilen veya adaptasyon kabiliyeti yüksek kişilerin kazanacağı, aynı zamanda alışkanlıklarına sıkı sıkıya, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı ve yeniliklere, özgürlüklere, değişimlere kapalı olan insanların ise çok ciddi şekilde sarsılacağı bir döngüdür. Yani burada değişken burçlardaki tutulmalarla beraber bir şekilde yeni haberler, yeni gündemler, yeni fırsatlar ve tekliflerle beraber şartların çok değişken olabileceğini görüyoruz. Ama aynı zamanda sabit burçlardaki bu Satürn uranüs karesiyle de bir şekilde eski bakış açımızı güncelleyerek, dönüştürerek hayatımıza devam etmemizin daha doğru olacağını fark ediyoruz. Yani hem karnım doysun hem pastam dursun gibi bir felsefeyle hareket ediyorsak şayet bu süreçte yara almamamız, hasar almamamız neredeyse imkansız. Yani bir şeylerin değişmesi için bizim de artık şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz gerekiyor.
Elimizi de taşın altına koyup harekete geçmemiz gerekiyor. Yani oturduğumuz yerden mevcut düzenimi muhafaza edeyim ancak yeni güzel koşullar da benimle beraber olsun gibi bir mantaliteyle hareket etmenin imkansız olacağı. Bu şekilde <laughs> zaten Satürn'ün karmik bir gezegen olmasından mütevellit bu şekilde art niyetli bir şekilde çok da iyi niyetli olmayan bir bakış açısına sahipsek zaten bunun bedellerini de sistem bize, zaman bize bir şekilde ödetiyor olacaktır. Burada Satürn Uranüs karesinin bize anlatmaya çalıştığı özellikle Şubat ayından itibaren başlayan dönemi şöyle bir gözden geçirmemiz gerektiği. Hangi alanlarda zorlandık? Hangi alanlarda değişime direnç gösterdik? Hangi alışkanlıklarımızdan vazgeçemedik? Hangi durumlar bize mesaj vermeye çalıştı ancak bizler mevcut düzeni korumaya, sıkı sıkıya bağlanmaya devam ettik? Bunları şöyle bir gözden geçirdikten sonra bizim adaletli davranıp davranmadığımız yargısına da objektif bir şekilde varmaktan sonra dediğim gibi artık bu Satürn Retrosu ile beraber içsel bir farkındalık yaşamamız gerektiği ve Aralık ayından itibaren de bu konudaki dinamikleri tam anlamıyla yerli yerine oturtmamız gerektiğini gösteren bir süreç olacaktır. Zaten sonrasında dediğim gibi ay düğümleri de Akrep ve Boğa aksına geçtikten sonra bizleri daha çok sallayacak, sabit burçlardaki enerjilerin ve etkilerin daha çok yoğunlaşacağı ve 2022 senesinde bilhassa bu 2021'de çözemediklerimizle alakalı kadersel ve karmik enerjilere daha açık olacağımız, dolayısıyla burada çözülmesi gereken şeyler varsa, burada dönüştürülmesi ve değiştirilmesi gereken şeyler varsa mutlaka halledilmeli ve 2022 senesine bu şekilde bir giriş yapılmalı. Burada illaki Uranüsyen enerjilerle her şeyi yakıp yıkmaktan bahsetmiyoruz. Ancak yeni gelen enerjiler farklı ve marjinal olan, bizim çok da alışık olmadığımız, bizim çok da tanıdık, bize çok da tanıdık ve aşina gelmeyen konulara dair. Dur bakalım burada da ne varmış? Eskiyi evet bir şekilde cebimizde tutmaya devam ediyoruz ama bir taraftan da yeni şartlara da adapte olmak zorundayız. Yani adaptasyon kabiliyetimizi geliştirmek zorundayız. Artık çağımız farklı bir çağa doğru ilerlerken, sistem bizi yeni bir zamana doğru taşırken burada eskiye sıkı sıkıya bağlanmanın hiçbir kar ve fayda sağlamayacağı gerçeğiyle yüzleşiyor olacağız. Haziran ayında da özellikle sabit burçların 10 ila 15 derecesi arasında ayı, güneşi, yükseleni veya önemli kişisel gezegenleri bulunanlar zaten bu enerjiyi çok bariz bir şekilde hissediyor olacaklardır. Evet, Satürn-Uranüs karesine dair söylemek istediklerim bunlar. En kısa sürede aylık yorumlar, burçlara ilişkin yorumlar, haftalık yorumlar da gelmeye başlayacak. Yavaş yavaş ısınıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.